Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden sizlerle bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun adı altı yüz altmış altı hakkında bilgiler olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altı yüz altmış altı hakkında bilgini biz Google'dan yapacağız arkadaşlar. Ben Google'a girdiğince video devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi linke girdim arkadaşlar. Bana verilen gizli bir link. Şaka, Google'dan hepiniz altı yüz altmış altının anlamını yazın. Bu gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Geliyor. Evet, evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz bu yok, bu yalan, buna baktım arkadaşlar. Buna girin. Evet arkadaşlar, kendim video çekmedim. Çünkü onu yarına sakladım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar. Hayır, böyle bir şey yapmayalım da. YouTube'a girelim bir dakika. YouTube. Evet arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dakika bunu girdim. Evet arkadaşlar, şimdi geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu linki yazıyorsunuz ve bu linki yazın, yazınca çok korkunç şeyler geliyor arkadaşlar. bir sıfır bir bir sıfır bir bir sıfır sıfır arkadaşlar. Şimdi bakın, hep korkunç şeyler, hep korkunç şeyler geliyor arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ay, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi şunlardan birine girelim arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, bir en üsttekine girelim. Bakalım arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir dakika şarkından durdum. Evet bakalım ne oluyor. Arkadaşlar bir dakika. Bakalım arkadaşlar ne oluyor. Hadi ileri verelim arkadaşlar. Evet, bir adam uyumaya geldi. Aa, pencere açıldı. Aa, pencere tamamen açıldı arkadaşlar. Kendisi zaten iletti bilenler de oldu. Evet arkadaşlar, bu adam insan kendi üstüne örtüyor. Evet arkadaşlar, bakın. Şu adama bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz bunlar hepsi Deep Web'den geliyor arkadaşlar. Bakın ne zaman çekilmiş? yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi arkadaşlar. Bakın. Bakalım ne oldu? Vay canına, buraya bakın arkadaşlar.
Çok korkunç, öyle değil mi arkadaşlar? Hepsi hepsi deep web'ten geliyor arkadaşlar. Sakın bu işlere uğraşmayın. Aramayın bu numarayı ve veya bir şeye sayfasına link atmayın. Arkadaşlar sakın bu şeylere ulaşmayın. Hiç tavsiye etmiyorum. Başınıza kötü işler gelebilir arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar buraya ne oluyor? Vay be arkadaşlar. Ya bu şaka gibi ya. Galiba şaka bu. Evet arkadaşlar bakalım. Ya bu hiç arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bulacağım şimdi ben burada. Bakalım arkadaşlar. Bu ürkütücü geliyor. Bakalım arkadaşlar. bir sıfır bir sıfır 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 bir bir sıfır bir bir sıfır sıfırın deep web'ten geliyor arkadaşlar. Gizli çekilmiş galiba bunlar. Bakın. Bu hepsi yalan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani bu altı yüz altmış altının anlamı demek. Bakın arkadaşlar. Hiç uğraşmayın bu şeylerle. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi.
Arama motoruna bu sayıları yazınca bu tür deep web tarzı videolar çıkıyor.
Ya evet arkadaşlar altı yüz altmış altıya bakıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar bakalım. Bu fragmanı buna ben baktım zaten. Bu yalan. Bu yalan. Bu zaten yalan. Bu zaten bu da yalan. Bu da yalan, bu da yalan, bu da yalan, bu da yalan, bu da yalan. Ya hepsi yalan burada. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar bakalım. Ya hiç şey yok ki. Evet arkadaşlar şimdi altı yüz altmış altının ait videolara bakacağız arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Ya Recep ne lan? Recep ne alaka? Arkadaşlar bu ne? Bu biraz korkunç görünüyor arkadaşlar. Buna bakacağız.
Bu kendi dilimiz değil arkadaşlar, özür dileriz. Bakalım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Hi, my name's Stephen Polygon, and I am the
Evet arkadaşlar.
the Satanic Temple in London and U K. Welcome.
Ya bu ayı tutuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım.
How preposterous a lot of stuff that was coming from people who call themselves Christians. These people are extremists, you know, that use Christianity to further their extremism.
Evet.
You know, some of these people have blood on their hands, and so I figured if they could do harm, then I could wonderful things in the name of Satan.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakıyorum.
Uh, it's so liberating. It is so liberating.
Keşke videonun sesini kısalım.
I don't think I've ever...
Zaten İngilizce anlamıyoruz. Anlayanlar varsa isterseniz açayım. Tamam yarı.
Part of it is looking at the ugly sides of yourself, reconciling and looking at ugly sides of humanity.
Nerede? Ya bir yemeyelim lan. Bakalım ne kadar abonesi var aynı adamın. on üç milyon abone.
No, um, you know, I don't want to catch anything, and I'm pretty sure other people don't either. People get in touch with us, and we just have a conversation.
Evet arkadaşlar, bakıyoruz.
You know, a lot of times what people want is community. You know, a lot of people feel like outsiders, and so they come to us because they're looking for people who are accepting. They do not come around anymore.
Evet arkadaşlar.
They do not come around anymore.
Bakın iskelet, yani kuru kafalar bunlar arkadaşlar.
They came over. They must have seen it on my face or something, because I opened the door to come out to get something, and they were walking up the path, and I was just like, no. And they just turned around and
Salak salak işler. Lan git lan, senin suratını görün.
misconceptions about Satanists. I think people we sex babies, are engaged in some kind of like, you know, underground sex trafficking.
Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Maskeli hucubeler. Olabilir mi arkadaşlar? Hayır, onlar değil.
I mean, I've definitely
Ya senin yüzünü görmekten bıktık lan.
throw out the window right there.
Ya yürü git lan, bir yürü git.
Satanism is really about not letting myself off the hook, you know, and, and I believe for me that being a Satanist is about trying to continually advocate for people, especially
Evet arkadaşlar, çok korkunç bir video değildi ama ama altı yüz altmış altının fragmanına bir de bakalım arkadaşlar ve bununla da videonu sonlandıralım arkadaşlar.
much worse than
Evet arkadaşlar, şimdi bu Cem Suratından fragmanına bakalım ve bununla da bitirelim videoyu. Arkadaşlar bakalım. Ben baktım zaten, sizin için bakayım. Bakalım arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, şimdi büyüteceğim sizin için.
Bakmak isteyenler olursa zaten bu film iki bin on altıda sinemalardaydı. Artık bilgisayardan veya telefonlarınızdan full izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. İşler karışıyor. Baya baya karışıyor işler arkadaşlar. Vah vah, ne yapacaklar? Ha, bitti galiba arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bak altı yüz altmış altı musallat arkadaşlar. Galiba Türk kinosu, Türk kinosu. Evet arkadaşlar, böylelikle bu şu bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bolca abone ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki video ne hakkında olacağını siz karar verin ve yorumlarda yazın lütfen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık videoyu bitiyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yine dışarı çıkmayın. Korona morona kapar. Evet arkadaşlar, eğer sizin de korku hikayeleriniz varsa yorumlara yazın. Bir sonraki videolarım, önde, ilerideki videolarımda korku hikayeleri hakkında video çekerim ve sizin yorumdaki korku hikayelerinizi oraya kaydedebilirim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Cansınız, başsınız.